Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Valla iki bin yirmi, iki bin yirmi bir çok kötü zamanlardan geçiyoruz. Ee, büyük dersler alınacak zamanlar. Tabii şimdi bunları hani konuşmanın sırası değil. Şu anda ülkemizin her yerinde ve tüm dünyada e, bazı bölgelerde takip ettiğimiz kadarıyla büyük yangınlar çıkmış durumda. İtalya'da sekiz yüz civarında yangın varmış. Yunanistan'da var, Fransa'da var, Rusya'da var, e, Türkiye'mizde var. Tabii bizi ilgilendiren kısmı asıl ilk, ilk başta Türkiye olmak üzere. Bütün dünya için, çünkü e, tüm dünyadaki bitki örtüsü, e, bitki yapısı bizi ilgilendiriyor. Şöyle ki biliyorsunuz ağaçlar, bitkiler oksijen kaynağıdır. Hava almamızı sağlar, dünyanın ciğerleridir. E, Türkiye'mizin ciğerleridir ve bizim ciğerlerimiz maalesef birileri tarafından sabotaj yapılarak e, yok edilmeye çalışılıyor. Ben bunun için e, elimden geldiğince e, bir şeyler yapmak istiyorum. Bu bağlamda sizinle bir meditasyon yapmak niyetindeyim. Sevgili dostlarım, meditasyona katılmak isteyen değerli dostlarınızı lütfen ekrana çağırın. Bu videoyu paylaşın ve birlikte yapmaya çalışın bu meditasyonu. Çünkü birlikte yapmak çok daha büyük bir sinerji sağlayacaktır. Ben şimdi sizlere yönlendirmeler yapacağım. Meditasyonu birlikte yapacağız. Ben şu anda yapacağım ama siz bu meditasyonu benimle birlikte hangi saate niyet ederek yaparsanız yapın, emin olun içten yürekten inanarak yaptığınızda etkili olacaktır. Hatta dediğim gibi çevrenizde birlikte, arkadaşlarınızla birlikte aynı anda yaptığınızda Ee, yine e, yani birlikte farklı saatlerde e, başka yerlerde olabilirsiniz ama aynı saatte yaptığınızda işte saat onda başlayalım, hadi hep birlikte videoyu çalıştıralım ve saat onda birlikte Aşiyan Hanım'la birlikte yapalım dediğinizde yine etkili olacaktır değerli dostlarım. Şimdi o zaman öncelikle sessiz bir ortam yaratalım kendimize. Uzanalım. Derin nefesler almaya başlayalım. Burnumuzdan derin nefesler alalım ve ağzımızdan yavaş yavaş verelim. Burnumuzdan derin bir nefes Ve ağzımızdan yavaş yavaş veriyoruz. Ve her nefes alışımızda kocaman derin bir nefesle birlikte bir oksijeni içimize çekerken verdiğimiz nefesle de o an bizi geren, moralimizi bozan, canımızı sıkan, tedirgin eden, endişelendiren hangi duygular varsa verdiğimiz nefesle birlikte onların bedenimizden çıktığını ve uzay boşluğunda kaybolduğunu hayal edelim. Ve sadece buna odaklanalım. Tüm negatif duygularımızın verdiğimiz nefesle birlikte korkularımızın, endişelerimizin bedenimizden çıktığını ve uzay boşluğunda kaybolduğunu hayal ediyoruz. Sadece buna odaklanıyoruz. Başka hiçbir şey düşünmenizi istemiyorum. Sadece buna odaklanalım. Çünkü bizim frekansımız yüksek olmalı ki yaptığımız meditasyon bir işe yarayabilsin. Kendimizi kuş gibi hafif hissedene kadar böyle nefes alıp vermeye devam edelim sevgili dostlarım. Şimdi bu meditasyonu yapmaya niyet eden herkesle birlikte yükselmeye başlayalım değerli dostlarım. Öncelikle odamızdan dışarı çıktığımızı hayal edelim. Yükselmeye devam ediyoruz. Bulunduğumuz apartmanı yukarıdan görecek kadar yükseliyoruz. Devam ediyoruz yükselmeye. Şimdi bulunduğumuz siteyi yukarıdan ya da sokağı yukarıdan görecek kadar yükseldiğimizi hayal ediyoruz. Şimdi bulunduğumuz mahalleyi yukarıdan görecek kadar yükseldiğimizi hayal ediyoruz. Şimdi bulunduğumuz şehri yukarıdan net bir şekilde görecek kadar yükseldiğimizi hayal ediyoruz. Bulunduğumuz ülkeyi yukarıdan görecek kadar yükseldiğimizi hayal edelim.
Şimdi dünyanın dışındayız. Bu meditasyonu yapmaya niyet eden herkesle birlikte el ele tutuştuğumuzu hayal edelim. Ve bize Allah'ın yardımcı varlıkları da eşlik etsinler sevgili baş meleklerimiz, sevgili meleklerimiz, üstadlarımız da eşlik etsinler. Herkes ve hep birlikte bütün bu meditasyona niyet eden herkesle birlikte el ele dünyayı sarıp sarmaladığımızı, dünyanın çevresinde bir halka oluşturduğumuzu hayal edelim. Şimdi dünyanın üzerinde var olan bütün yangınları görebiliyoruz. Biz ilk önce Türkiye'den başlayalım. Şu an Türkiye'de bulunan bütün yangınların hepsini bulunduğumuz yerden çok rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi niyet ediyoruz sevgili Allah'ım. Kendi ülkemizden başlamak üzere bütün dünyada bulunan tüm yangınları söndürmek niyetiyle bu meditasyonu yapmaya niyet ediyoruz. Lütfen bize yardım et. Bu yangının sönmesi için gerekli enerjileri bize gönder. Ve Allah'ın nuru şifasının akmaya başladığını, taç çakramızdan içeri tüm çakralarımız boyunca aktığını, oradan ellerimizden dışarı aktığını hayal edelim. Şu an ellerimizden Allah'ın nuru şifası akıyor. Ve hep birlikte avuçlarımızı yanan bölgelere doğru döndürerek ellerimizden akan Allah'ın nuru şifasının o bölgelere yağmur gibi yağdığını ve o bölgelerdeki ateşi tamamen söndürdüğünü hayal edelim değerli dostlarım. Ateşleri görüyoruz. Ellerimizden çıkan nuru şifayı görüyoruz. Ve nuru şifanın o bölgelere yağmur gibi yağdığını görüyoruz. Ve o bölgelerdeki önce Türkiye'miz ve sonra bütün dünyadaki yangınları söndürdüğünü hayal ediyoruz değerli dostlarım.
İtfaiyeler yangını söndürdükten sonra bir de soğutma çalışması yaparlar değerli dostlarım, biliyorsunuz. Yangının söndüğünü gördükten sonra da biz de yine soğutma çalışması yapalım. Bir miktar daha Allah'ın nuru şifasının o bölgelere yağmur gibi yağdıralım söndükten sonra da. Evet, Türkiye'deki yangının söndüğünü görüyorum ben şu anda. Ve sıra diğer ülkelerdeki tüm yangınları söndürmeye geldi. Tüm dünyanın üzerine Allah'ın nuru şifasının yağmur gibi yağdığını hayal ediyorum. Bizim ellerimizden çıkan Allah'ın nuru şifasının tüm dünyanın üstüne yağmur gibi yağdığını hayal ediyorum. Evet. Çok güçlü bir yağmur olduğu için zaten hemen söndürüyor. Ve yine tüm dünya içinde bir miktar daha söndükten sonra Allah'ın nuru şifasının yağmur gibi yağdığını hayal ediyorum. İtfaiyelerin yaptığı soğutma çalışması gibi düşünelim bunu değerli dostlarım. Şu an o yağmurla birleşen yangın kokusunu da alabiliyorum. Aranızda benim gibi o kokuyu alabilenler vardır. Çok güzel. Değerli dostlarım, şimdi sevgili Allah'ımdan nur şifasını bir rüzgar gibi estirmesini rica ediyorum, talep ediyorum. Bir rüzgar gibi Allah'ın nuru şifası essin ve o bölgelerdeki bütün kötü görüntü yok olsun, uzay boşluğunda kaybolup gitsin. Yağmur, yangından sonra kalan o kötü görüntü, küller, ağaçlar, yanmış ağaçlar, yanmış otlar tamamen Ortadan kaybolsun. Sadece bir toprak görüntüsü görelim. Tertemiz, verimli bir toprak kalsın sevgili dostlar. Tertemiz olsun o bölgeler ve verimli bir toprak kalsın sadece. Önce Türkiye'den başlıyoruz değerli dostlarım. Kendi ülkemizden. Sonra bütün dünya için bu işlemi yapıyoruz. Türkiye için ben yaptım. Şimdi bütün dünya için rica ediyorum. Evet. Güçlü bir rüzgar esiyor. Bütün o kötü görüntüyü ortadan kaldırıp uzay boşluğunda kayboluyor. Harika. Şimdi sevgili Allah'ımdan nuru şifasının bir enerji olarak akıtmasını talep ediyorum. Bir ışık olarak akıtmasını talep ediyorum. Yanan bölgelerde Allah'ın nuru şifasının bir ışık olarak aktığını hayal edelim sevgili dostlar. Önce Türkiye'mize ve sonra bütün dünya üzerinde. Ve bu ışığın yanan tüm ormanları yeniden yeşerttiğini, her tarafın yemyeşil ve pırıl pırıl olduğunu, yeni ağaçların, yeni bitkilerin çıktığını ve o ağaçların üzerinde hayvanların gezindiğini hayal edin sevgili dostlarım. Kuşlar, böcekler, yılanlar, ayılar, kurtlar, geyikler, olması gereken bütün hayvanlar. Dünyanın doğal dengesine katkıda bulunan bütün hayvanlar. Dünyanın doğal dengesine katkıda bulunan bütün bitkiler hayal ediyoruz. Eskisinden çok daha güzel, çok daha güçlü bir orman yaratalım değerli dostlarım.
Yemyeşil olsun. Bitki örtüsüne uygun, o bölgeye uygun hangi ağaçlar, zeytin olabilir mesela Ege bölgesi için, Akdeniz bölgesi için, turunç ağaçları olabilir, limon, portakal, çam ağaçları. O bölgenin bitki örtüsü hangisi ise otomatik olarak o ağaçlar, o bitkiler yeşersin değerli dostlarım. Hayal edelim. Ağaçların üstündeki meyveleri hayal edelim. Hayvanların mutlulukla sağa sola zıpladığını, o ağaçların üzerinde gezindiğini, şırıl şırıl derelerde yıkandığını, yemyeşil, tertemiz bir bölge hayal edelim değerli dostlarım. Eskisinden çok daha güzel, çok daha iyi arılar var. Biliyorsunuz arılar dünyanın doğal dengesi için çok önemli varlıklar. Olması gereken, dünyayı temizleyen, havamızı temizleyen, dünyanın dengesine katkıda bulunan ne varsa hepsinin geldiğini hayal edelim. Hem Türkiye'mizi hem de bütün dünyayı bu şekilde hayal edelim değerli dostlarım. Allah'ın nuru şifasının bir ışık şeklinde o bölgelere yağdığını ve bütün o bölgeleri, hatta dünyanın ve Türkiye'nin tamamını şifalandırıp iyileştirdiğini hayal edelim. Bütün insanların mutlu, huzurlu, sağlıklı, barış içinde yaşadığını hayal edelim. Herkesin iyi niyetli ve temiz kalpli olduğunu hayal edelim değerli dostlar. İnanarak, yürekten, gönülden, güçlü bir inançla yaptığımızda olmayacak hiçbir şey yok sevgili dostlarım. Allah bize kendi ruhundan üfledi ve onun tüm özelliklerinin bir kısmı bizde de var. Yaratma özelliği. İstediğimiz her şeyi düşünce gücüyle bile yaratma özelliği hepimizde var değerli dostlarım. Yeter ki buna inanalım, yeter ki buna güvenelim. Yeter ki güçlü bir inanç besleyelim. Çok güçlü. Şu anda zaten Allah'ın yardımıyla yapıyoruz bunu. Her şeyde olduğu gibi onun izniyle ve onun yardımıyla.
Tüm Türkiye'yi yemyeşil, çok güçlü, tazelenmiş, harika enerjiler görüyorum Türkiye üzerinde. Aynı şekilde tüm dünyada güçlü, tazelenmiş, şahane enerjiler görüyorum. Karanlık güçlerin emellerini yerine getirmelerine engel olan, kötü niyetlerini yok eden enerjiler sevgili dostlar. Ben videonun çok fazla uzamaması için meditasyonu burada noktalıyorum değerli dostlarım. Sizler istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Tüm ülkemize, dünyaya ve tüm insanlığa şifa olmasına diliyorum, niyet ediyorum. Görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.